Sesli al.
Atas, Ata Sporu T V'den bir canlı yayın gününde daha herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bugünkü konuklarımız Başpehlivan Ramazan BİRCAN ve Başpehlivan Tanju Gemici. İkisi usta çıraklar ve biz bu akşam onları konuk ediyoruz. Ramazan BİRCAN hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Sen de hoş geldin.
Hayırlı akşamlar abi, kolay gelsin, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi öncelikle programa e, ustalarımızı bir tanıyarak başlayalım. Önce e, Ramazan BİRCAN ustamızı bir tanıyalım. Güreşe kaç yaşında başladı? Kendisini kim keşfetti? İlk ustası, baş pehlivanlığa çıkışı, bize kendisini bir anlatsın.
Ee, ben e, bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Babamların, amcamların teşvikiyle o zamanlar sekiz yaşında, dokuz yaşında başladık yağlı güreşe.
Sonra ustam, alt boy başarıların.
Ee, alt boylarda güreştik. Ee, askerden e, askere gittim. Askerden sonra biraz daha önem verdik yağlı güreşe. Eski burada e, rahmetli Hüseyin Yiğit vardı. Bu Antalya'nın ilk baş pehlivanlarından. Onlar onunla çalışırdık. Hasan Tuna Usta'yla çalıştık. Kırkpınar'da alt boylarda dereceler yaptık. Allah nasip etti, baş pehlivan olduk.
Kaç yılında baş pehlivan oldun?
iki bin on yılında
on yıldır baş pehlivansın.
Kırkpınar'da başaltı üçüncüsü oldum. Evet, evet. Biz başa biraz geç çıktık. Ee, başa derece yapma, yapacak olan insan en fazla yirmi beş yirmi altı yaşında başa çıkması lazım. Biz yirmi dokuz otuz yaşında çıktık. Biraz geç oldu.
Araya askerlik girmesi, biraz da askerlikten önce belki senin güreşi çok ciddiye almaman.
Evet, evet.
Evet, evet, evet. İşte askerlik girdi. Askerlikten önce de fazla bu kadar üstün olmuyorduk güreşin. Askerden geldikten sonra üstün olduk. O geldiğim yıl Kırkpınar'da derece yaptım. Küçük ortada. Ondan sonra üstün oldum. Nasip oldu. Baş pehlivanlık.
Ustam belki de senin başarın e, Tanju'nun Kırkpınar Başpehlivanı olmasıyla belki de Kırkpınar Başpehlivanı bir çırak çıkarmakla olacak.
İnşallah başa çıkarmak önemli değil de başta kemer almak önemli olan. Başarı o zaman olur.
İşte belki de inşallah diyoruz Tanju adına. Biz e, Tanju'yu tanıyalım. Tanju, güreşe ne zaman başladın? Minder kariyerin, yağlı güreş kariyerin, başpehlivanlığa çıkışın, derecelerin.
Nevzat abi ben e, güreşe iki bin dört yılında başladım. Tabii minder, yani o zaman minder güreşi yapıyorduk. Tabii Hüseyin Arda diye bir arkadaşımın vesilesiyle başladık öyle. Beraber gidelim gelelim diye. E, iki bin dokuzdan beri milli takımdaydım ben zaten. iki bin on, iki bin on altı yılına kadar milli takımdaydım. E, iki bin on üçte de yağlı güreş yaptı. Baş, yağlı güreşe başlayalım dedik. Öyle baktık minderde, e, takıma girmemiz sıkıntı oldu. Takıma giremedik. iki bin on üçte de yağlı güreşe başladım abi ben.
Hangi boydan başladın yağlı güreşe Tanju?
E, küçük orta küçükten başladım abi ben. Küçük orta küçükten başladım. Kısmet giydiğim şey de, e, Edirne'de zaten. Üçüncü oldum küçük orta küçükte. Sonra peşine iki bin on dörtte Kumluca'da boyatlama güreşi vardı. Kumluca güreşi. Orada da birinci oldum. Büyük ortaya çıktım. Ondan sonra iki bin on beşte Edirne'de yine üçüncü oldum büyük ortada. E, iki bin on altıda, pardon, iki bin on altıda üçüncü oldum. Baş altına çıktım. iki bin on sekizde de baş pehlivan oldum zaten. Başta güreşmeye hak kazandım.
Şimdi bu sene değişik bir sene oldu. Ee, Mayıs ayını bitirmek üzereyiz.
Evet.
Birkaç gün kaldı Mayıs ayını bitirmeye. Haziran'a gireceğiz. Ee, şu ana kadar koronavirüs gündemi yüzünden hiçbir güreş olmadı. Normalde e, güreş sezonunun bir, bir buçuk ayını bitirmiş olacaktık. Hatta yavaş yavaş güreşler kızışmış olacaktı. Çünkü önümüzde Kırkpınar var yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra. Ee, altı Haziran'da federasyon bir karar verecek. Ee, siz federasyondan ne gibi bir karar bekliyorsunuz? Nasıl bir karar çıkar sizce?
Ya bu Ramazan ustam konuşsun ilk. Ramazan ustam sen konuş. İlk karar, ondan sonra ben şey yaparım.
Vallahi inşallah yaparlar. E, o kadar hazırlandık. Pehlivanlar arkadaşlar o kadar emek çekti. İnşallah bu virüs biter de yaparlar Güle Kırkpınar'ı. Umudumuz o. Ona göre biz de kendimizi antrenman programımızı, şeyimizi ayarlayacağız. İşte Haziran'ın altısını bekliyoruz.
Bu sene Ramazan Ustam'ın yanlış hatırlamıyorsam Kırkpınar'daki son senesi. Ama tabii birinci olursa beş yıl daha kazanacak ondan sonra.
Evet, evet. Evet, birinci olabilirim. Kendimden umudum var.
Peki ustam, herkesin ham olması, güreş görmemiş olması senin için bir avantaj olur mu? Tecrübeyle götürebilir misin?
Vallahi tabii e, şimdi bir sıkı güleş on tane antrenmana bedeldir. Güleşlerin olmaması pehlivanlar için bir dezavantaj, iyi değil yani. Kırkpınar'dan önce üç dört güleş olsaydı iyi olurdu güleşçiler için. Şimdi direkt Kırkpınar'a katılırsa kimin şampiyon olacağı belli olmaz.
Ben açıkçası şöyle bir karar bekliyorum. Boy atlamaların yapıldığı dört büyük güreşin yapılacağını ve bunlardan son güreşin Kırkpınar olacağını ve dört güreşle sezonun kapatılacağını düşünüyorum. Yani aslında düşünmekten ziyade doğrusu da bu. Önce Kumluca, sonra Kurtdereli, sonra Elmalı, Kırkpınar önem sırasına göre yapılsa hem Kırkpınar'a kadar herkes üç güreş görmüş olur hem de boy atlamaların e, mümkün olduğu bütün güreş yapılmış olur.
Evet. Ya.
Bu sizce de doğrusu olmaz mı?
Vallahi doğrusu şöyle olmaz. E, Kumluca'da sıcakta güleş olmaz. Elmalı'da serin olur. Yani güleş zor olur. Belediyeler ona göre hazırlıkları yapıyorlar, şey yapıyorlar. Kumluca Belediyesi Ekim'de yapacakmış diye duydum. O gün almışlar. Elmalı güleşi de altı yüz kaç yıldır yapılıyor. Adamlar tarihini değiştirmek istemez. Hani Kırkpınar'dan önce öteki başka yerlerdeki yapılan güleşler yapılsa olur. Çok da güzel güleş olur. İşte bu virüsün bitmesi önemli olan.
E, anladığım kadarıyla bir Tanju, peki sen nasıl bir karar bekliyorsun?
Nevzat abi biz nasıl bir karar bekliyoruz? Ee, Temmuz'da zaten Temmuz'un altısında e, toplantı var. Haziran ha, toplantı var dediler. Yani Haziran'ın altısında. Ya şimdi gidişat iyi mi kötü mü bilemiyoruz. Hala vakalar var virüsten dolayı. Zaten bunu Sağlık Bakanı belirleyecek. Zaten e, bir, ayın birinde her şeyi serbest kılacağız dediler. İşte e, otobüs taşımacılığından tut, bütün şeyler, düğünler, seyranlar yapılacak dediler de. Şimdi bizim yaptığımız iş teke tek kalabalık olan bir iş yağlı güreş. Yani futbol gibi seyircisiz de olmaz, zevki çıkmaz. Ya bana kalacak olursa tabii e, bir, bir ay sonra biz Edirne yapılacak diye umut ediyoruz. Ona göre hazırlıklarımız hala devam ediyor. Yani Elmalı güreşi Ekim'de tarih alın diyorlar ama şimdi gidişat önemli bizim için Nevzat abi. Yani gidişat bu hale devam ederse, artışlar düşüş göstermezse vefatlarda, yani bu sene sıkıntıya girer diye şey yapıyorum ben yani.
Peki e, güreşler yapılacak kararı verilirse Kırkpınar'ın zamanında yapılmasını mı tercih edersiniz? Yoksa Eylül, Ekim gibi aylara ertelenmesini mi tercih edersiniz?
Zaman, zamanında yapılsın. Yapılsa tercih ederiz. O zaman Edirne soğuk olur. Sıcakta yapıldığı daha iyi. Bir de oranın tarihi, geleneğini bozmamak lazım. Ta zamanında yapılsın.
Siz o zaman Temmuz'da yapılacak bir güreşe hazır hissediyorsunuz kendinizi.
Tabii hazır hissediyoruz. yedi aydır antrenmanlarımızı aralıksız yapıyoruz. Ekibimiz de bu virüs olayından sonra tabii ayrı ayrı yaptık. Yani kontrollü bir şekilde. Bir kış sezonunu güzel geçirmiştik.
Peki,
Kamplar yaptık, olmadı.
peki siz yaklaşık iki senedir birlikte çalışıyorsunuz. Yanlış hatırlamadım, yanlış hatırlamıyorsam iki ya da üç sene olması gerek. Ee, Ramazan Usta'ma soruyorum ben. Tanju senin yanına geldiğinden beri Tanju'nun eksikleri neydi? Hangi eksiklerini giderdiniz? Hangi aşamaya geldiniz? Hangilerini daha e, sıra gelmedi? Tanju'nun daha e, Kırkpınar Başpehlivanı olması için ne gibi eksikleri var? E, tamamladığınız eksikler, tamamlayamadığınız eksikler.
Vallahi ta- Tanju'nun e, fazla yağlı güreş geçmişi olmadığı için kismetle güreşi fazla eli gitmiyor. İşte paça e, paça kazık falan onları şimdi eli bayağı yatmaya başladı. Kasnakla saldırma iyi yani. Dalbası zaten çok iyi. Fazla külte atıyor, süpleks atıyor. Yakıştırıyor güreşi. İyi, fazla bir eksiği yok. Kondisyon da iyi açıldı. İnşallah kemer takacaktı ama işte nasip olmadı bakalım.
Sizce Tanju Kırkpınar Başpehlivan olabilecek kıvama geldi mi Ramazan Ustam?
Geldi geldi Allah'ın izniyle çok iyi. Geçen sene de çok iyiydi. İşte bir talihsiz bir olay geçti başında Kırkpınar sahasında. Hakemin hemen kırmızı kart göstermesi. Orada başını yaktı. Yoksa Kırkpınar'da geçen sene derecesi yapacaktı Allah, Allah'ın izniyle. Orada Kırkpınar sahası orası yani hemen bir kırmızı kart verilmez. Bir adam bir sene oraya hazırlanıyor. Bir kırmızı kartla adamın bir senesini yiyorlar. Orada kırmızı kart verilecek bir olay yok yani. Elerse tırpan güreşi bunu. Yapılıyor bu normal şey kanunlar içerisinde vuruyor. Hemen sarı kart, arkasından kırmızı kart. Bu başpehlivanlık güreşi. Başpehlivanlık güreşinde elerse de olur, tırpan da olur. Normal şeyler bunlar.
Hakem, hakemlerin Tanju'ya karşı biraz önyargılı olduğunu düşünüyor musun ustam? Yani bazı kararlar Tanju'ya daha çabuk mu veriliyor?
Yok ön yargı, ön yargılı.
Sarı kart, kırmızı kart gibi.
Ya ön yargılı değil. Ya ön yargılı değiller de zaten kimse öyle olmaz, yapmaz yani. Hakemler. Şimdiki hakemler iki elerse bir tırpan oldu hemen sarı kart gösteriyorlar. Orada yanlış yani.
Şimdi ustam bir şey diyebilir miyim? Nevzat abi.
Seni dinliyorum Tanju.
Şimdi bizim bir geçen sene talihsiz bir olay oldu. Kırmızı kart. Ee, ne sert güreştiğimden vurduğumdan mesela yani mevzu oldu karıştı oldu bitti yani. Ben onu zaten dedim iki bin yirminin dedim sadakasını verdim ben Edirne dedim. Bunu bütün programlarda da dedim. Ama ben anlamıyorum. Mesela Orhan Okulu'yla İsmail Balaban'ın maçına bir bakın. Ya da diğer kemer takmış baş pehlivanların maçına bakın. Maçta ihtar yok. Sarı kart yok. Hiçbir şey yok. Ama ben Tanju Gemici olarak Tanju Gemici sert güreştiği zaman artık bunu ben anlamadım. Hakemler Hemen sarı kart ihtar veriyor. Bana yaptığın aynı şekilde diğer baş pehlivanlara da uygulayacaksın. Vuran adama ya da e, sert güreşen adama bana nasıl uyguluyorsan, beni durduruyorsan, güreşirken beni frenlettiriyorsan Ali, Mehmet, Veli kim olursa olsun bunları da frenlettireceksin yani. Yani orada gereksiz yere boşa ben maçın birinci dakikası sarı kart yedim daha. Nevzat abi Edirne saray içinde maçın birinci dakikası sarı kart mı yer baş pehlivan? O hakemin de bana dediği göze parmak sokmanın lizamı olduğunu söyledi yani bana.
Ya
Yani oldu bitti yani bizim için o.
ben şimdi Tanju Or- Tanju Orhan İsmail diye isim vererek e, bahsetmeyeyim ama e, yağlı güreşte hakemlerin hiçbir şekilde e, eşit davranmadığını söyleyeyim. Yani isimlere göre değişiyor. Bir e, daha ünlü başpehlivanla ismi daha geri planda bir başpehlivan güreştiği zaman ikisi de aynı performansta güreşse bile ihtarlar sürekli e, daha tanınmış başpehlivan lehine çıkıyor. Daha e, tanınmamış, e, daha geri plandaki başpehlivanlar daha kolay kart alıyorlar. Maalesef e, bu çok bariz. E, ben dışarıdan bir izleyici olarak, hadi e, basın tarafımızı geçtik, seyirci olarak bunu çok net görüyorum. E, biraz ismi geri planda olan başpehlivan daha atak güreştiğinde bile ihtarları yine o alıyor. Maalesef böyle durumlar var. Umarım bu seneden sonra e, federasyonda hakemlik kurumunu biraz daha e, adaletli taraf, e, adaletli konuma, biraz daha eğitimleri güçlü konuma çekecektir diye umuyorum. Bizim de temennimiz bu. E, ben her zaman söylüyorum, bizim amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Biz daha adaletli, daha mücadeleci bir e, yağlı güreş bekliyoruz. E, şimdi şöyle bir şey yapalım. İkiniz e, usta çırak ilişkisindesiniz ve çok da iyi anlaşıyorsunuz. E, Tanju'ya soracağım. E, Ramazan BİRCAN nasıl bir usta? Disiplinli, sert, çok çalıştıran, kendisinden şikayetlerin var mı? Biz onları bir dinleyelim.
Nevzat abi, <laughs> Ramazan Ustam şimdi üç senedir ben Ramazan Usta'nın yanındayım. Tabii ee, bizim başımızda Kemal Yılmaz hocamız da var. Ama Ramazan Ustam ilgileniyor, hem Kemal Hoca ilgileniyor. Ramazan Ustam şimdi e, internette snap mine batıyoruz. Herkes yani Ramazan Usta'nın böyle bana takıldığını ya da benim ustaya takıldığım snapleri görüyor ama snap'in öbür tarafında, perde arkasında çok sert. <laughs> Şimdi dedim usta eğer bir daha dedim bana vurursan so- yani antrenmanda peşimde sopayla geliyor. Dedim vallahi bunları da atacağım dedim, haberin olsun dedim yani. Ustam tabii disiplinli. Yani başımızda durur. Takımın başında abilik yapıyor zaten bizim buradaki ekibe de. Yani takımın aynı zamanda moral kaynağı.
Anladım. Ramazan Ustam, e, özellikle ben Tanju'nun milli takım kampında gördüm. Dinlenme saatlerine pek riayet etmiyor. Dinleneceği saatlerde özellikle hala elinde kamerayla e, sinep peşinde. Bu konuda e, aldığın önlemler var mı? Tanju'yu biraz daha disiplinli hale nasıl getireceksin?
Evet, evet. Elinden telefonu alıyoruz. Ee, e, saklıyoruz telefonunu dinlensin diye. Öyle şeyler yapıyoruz.
Yani beslenmesine ve çal- beslenmesine ve çalışmasına dikkat ediyor ama dinlenmesine dikkat etmiyor gibi.
Yatırıyoruz erkenden. Evet, evet. Ediyor, diyor. Şimdi telefon işi çıktı. Şimdi herkeste telefon var. on yaşında çocuk bile elinden telefonu bırak. Telefon işi iyi bir şey değil esasında. Tam dinlenemiyor insan. Alışkanlık. Ne edecek? Onunla stres atıyor. Herkes öyle.
Ee, peki e, büyük rakiplere karşı e, stratejiler geliştirdiniz mi? Yani sonuçta hiç kimse isimli başpehlivan, başpehlivanları yenmeden Kırkpınar başpehlivanı olamıyor. E, doğal favoriler var. E, dört beş isim e, her Kırkpınar'da zaten doğal favori. Onların güreşlerine göre aldığınız önlemlerden bahsedebilir miyiz biraz? Hangi pehlivana karşı nasıl bir strateji Tanju? Ya da sır mı bunlar?
Vallahi. Tabii canım şimdi sır söylenmez de her pehlivana göre ona göre antrenmanda tekniğini şeyini uyguluyoruz. Şimdi kendimizi ele vermeyelim, anlatmayalım fazla.
Tanju, anladığım kadarıyla Ramazan Usta'nın çok ciddi bu konuda çalışması var. Ee, yani büyük stratejileri var büyük pehlivanları yenmek üzerine. Yani sen bu konuda neler söyleyeceksin?
Allah Ramazan ustam şimdi tabii bize işte filancıya böyle güreşeceğim, buna böyle güreşeceğim, bununla yaparken böyle yapacağım diye durmadan taktik, yani antrenmanda da olsa yani böyle e, mesela biz antrenmanları doğada yapıyoruz, tamam mı Nevzat abi? Hep yani rakibe göre çalıştırıyor beni şimdi bu sene. Yani bu geldi mi böyle yapacağım, bu geldi mi böyle yapacağım diye durmadan şey yapıyor. Nereden gireceğim, nereden edeceğim. Şimdi buradan da konuşursak yani düşmanımıza silahımızı da belli etmeyelim yani Nevzat abi.
Ee, sizi tabii çok sevenler var. Ee, birçok mesaj geldi. Hızlıca ben bunları okumaya çalışacağım. Ee, programı bitirmeden önce e, izleyicilerimiz mesajlarını okuyalım. İstes Türk e, sizlere selam söylemiş. Mustafa Töngüçlü, e, Ramazan BİRCAN güreşi bıraktıktan sonra deve alıp deve güreşine girmek gibi bir planı var mı diye sormuş ustam. İstersen buna cevap ver.
Evet.
Evet, e, bizde deve güreşi hastalığı da var. E, kendi amcaoğlumun da devesi var. Kışın da deve güreşlerine gidiyoruz Ege taraflarına. Bu bir merak. E, Allah izin verirse güreşi bıraktık mı alacağız bir deve.
İnşallah, inşallah orada da şampiyonluklar gelecek. Ee, M C N R e, isimli kullanıcımız e, işte Insta'dan görüyoruz, Ramazan Usta Tanju'yu çok sıkıştırıyor antrenmanlarda demiş.
İnşallah.
Ee, Mustafa Töngüçlü yine Nevzat Usta sorar mısın Ramazan BİRCAN Usta'ya, e, yine deve sorusunu aynen tekrarlamış. Onun cevabını aldık. Adem Demirel tüm güreşçilerimize ve güreş severlere e, selam olsun demiş. Bize de selam söylemiş. Biz de kendisine selamlar yolluyoruz. Türkiye Fights e, Temmuz'da açılır mı serbest güreş takımları sizce demiş. E, bilemiyoruz. altı Haziran'da federasyon bu konuda açıklama yapacak. İrfan Keskin, Tanju aslen Kavaklı mı Termeli mi selamlar demiş. Tanju istersen bunu cevapla. Aslen Kavaklılı mısın Termeli misin?
Termeliyim Nevzat abi. Aslen Termeliyiz.
Evet, Tanju aslen Term, Termeli, anne baba.
Annem babam da Termeli. İkisi de.
Ee, Salih Candan'dan yine selamlar gelmiş. Ee, Legend Ari, e, sarı kart doğru, yumruk atıyorsun resmen demiş Tanju sana. Ee, bilemiyoruz artık. Ee, o zaman bu pozisyonda biz <laughs> yayınlamıştık, göstermiştik. Tabii herkese göre karar e, ve değişebiliyor. Ee, Salih Can'dan Ramazan Ustam Rocky Balboa'ya benziyor demiş. Ee, evet, bir Rocky Balboa'yı andıran bir tarzı var. Ee, ben de katılıyorum. Serdar Tuncer, e, burada Tanju'ya düşen şudur. Çayırda hakemi de yenecek. Güreşi sergilemeli. Tanju Kırkpınar'da, Elmalı'da güçlü aday. Güreşin çayırın içinde kaldığı sürece önümüzdeki yılların şampiyonu olacak demiş. Ee, şöyle gidiyoruz aşağıya. Hasan Ergin, e, Orhan Okulu başarılıysa bunu Ramazan Bircan'a borçludur demiş. Ee, Orhan Okulu da bunu inkar etmiyor zaten. Her zaman ustasına müteşekkirliğini belirtiyor. Fatih bin dokuz yüz seksen, Tanju'yu Allah nazardan saklasın. Fizik patlayıcı kuvveti potansiyeli ilk sırada. Kendini mental olarak geliştirdiği zaman her yerde kürsü aday baş pehlivan olur demiş. Serhat Kamaç, Ramazan Bircan'a Konyaaltı'dan selamlar, Tanju'ya başarılar dilerim demiş. Fikret Karaca, Tanju yüre, Tanju'nun yüreği bedeninden daha büyüktür. Yanlış yorumlar yapanlar Tanju'yla oturup konuşmayanlardır, Tanju'yu tanımayanlardır demiş. Ee, Salih Can'dan, Tanju Gemici'nin vücudu elverişli, neden hiç yanbaş denemiyor, neden hiç yanbaş yapmıyor demiş. Tanju'ya soralım. Tanju neden hiç yanbaş oyununu yapmıyorsun?
Ya.
Şimdi Nevzat abi, e, yan başı deneyeceğiz ama rakibin gelmesi lazım. Adamı tutup yağlı güreşte yan baş atamazsın. Minder güreşindeki gibi olmaz yani. Ben zaten yıllardır da minder yaptım. Mesela ben de iki bin on dokuzda Avrupa Şampiyonu takıma girdim ben mesela milli takımda. Ama yağda o pozisyonun gelmesi lazım. Geldiği zaman yan baş da atıyoruz, çangal da atıyoruz, günde de atıyoruz ama o pozisyonun sana gelmesi lazım. Bana da hiç öyle kolay kolay yan baş atılacak bir pozisyon gelmiyor yani.
Gelirse atarım diyorsun.
Tabii gelirse atarız. Oturttururuz yani.
Cihan İdin, Ramazan Hocam Muğla Milas Çomakdağ Kızılaya, Kızılağaç köyünden mi demiş. Ee, Ramazan Ustam Muğla Milas Çomakdağ Kızılağaç köyünden misin?
Orayla bir alakamız yok.
Evet, Ramazan Ustam e, Antalya Antalya Kumlucalı.
Antalya, Antalya Kumlucalıyız aslında.
Evet, Bekir Tunç, efsane ustam Ramazan BİRCAN maşallah bu sene birinci olup beş yıl daha çayırlarda olacak Kırkpınar'da demiş. Biz de inşallah diyoruz. Arkadaşlar çok fazla mesaj var. Ee, şimdi e, yani okuyabildiğim kadarını okudum. Ee, gelecek planlarını soralım. Hem Ramazan Ustam Tanju için nasıl bir gelecek bekliyor, hem de Tanju'nun gelecek hedefleri nelerdir? Onlardan konuşalım.
Gelecekteki hedefimiz inşallah Tanju ya kemer aldırmak, altın kemer aldırmak. Başka da bir hedefimiz yok. Altın kemer. İkincilik, üçüncülük değil. Altın kemer.
Tanju, senin e, inancın var mı bu konuda? Ben bir gün gelecek ve Kırkpınar'da o kemeri kuşanacağım inancın var mı?
Nevzat abi, bu inancımız olmasa ben ailemden yedi aydır uzaktayım, Antalya'dayım. Ben yani gurbetlik çekiyorum. İnancımız olmasa yani ben bu çileyi çekmem tabii ki. Ama en yakın zamanda yani ya ilk Edirne ya da iki bin yirmi birin Edirne'sinde Allah nasip ederse o kemeri takacağım yani ben de.
Biz de her şey gönlünce olsun diyoruz. Ee, Ramazan Ustam sen e, veda kısmına geçiyoruz. Buradan yağlı güreş severlere e, istersen son sözlerini söyle.
Buradan herkesin geçmiş bayramını kutluyorum. Şeker bayramını bütün yağlı güreş seyircilerinin inşallah güleşler olur. Hepimiz birbirimizi özledik. Sizin sayenizde burada birbirimizi görüyoruz. Size de çok teşekkür ederiz. Yağlı güreşe çok faydanız oluyor. İnşallah e, karar açıklanır, güleş olur. Birbirimize kavuşuruz. Bu kadar. Cümleten iyi akşamlar herkese.
İnşallah. İnşallah diyorum ustam. Biz de sizleri çok özledik. Baş pehlivanlarımız olmasa biz bir hiçiz. Baş pehlivanlarımız olduğu sürece de biz de sizin yanınızda olmaya çalışacağız inşallah. Tanju, senin de yağlı güreş seyircine son sözlerini alayım.
Nevzat abi, sizin size asıl ilk başta sizlere teşekkür ediyoruz bu konuda. Bizi güreş severlere bu şekilde buluşturduğun için, görüştürdüğün için. Buradan e, herkesin geçmiş bayramını kutlarım aynı zamanda. Yani, İnşallah en yakın zamanda güreşler başlar, Edirne yapılır. Seyircimiz de doya doya güreş izler. Aynı zamanda buradan tekrar manevi babam Ramazan Güven'e, bize yani benim sponsorum yıllardır. Allah razı olsun, onun desteğiyle, onun hem maddi hem manevi imkanlarıyla biz Antalya'da açıyoruz. Buradan Ramazan Baba'ya da çok selam söylüyorum. İzmit'teki akrabalarım ve arkadaşlarıma selam olsun diyorum abi.
Biz de iki başarılı baş pehlivanımıza programımıza katıldığı için, bizi kırmadıkları için çok teşekkür ediyoruz. Ee, takipçilerimize de programı izleyip bize sorularıyla programımızı renklendirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ee, bugünlük bu kadardı. Herkese hoşça kalın diyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.